Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü olarak Yeşil Vatan Savunması, Vatan Savunmasıdır sloganıyla başlattığımız seferberlikte tüm halkımızı yanımıza davet ediyoruz. Mesele yan yana olmak değildir. Bütün mesele gönüllerimizin bir olması. Her orman yangınında bir neden vardır ve üzülerek belirtiyoruz ki bir nedenin birçok üzücü ve yıkıcı sonucu oluyor. Gelin ormanlarımız için el ele verip orman yangınlarına neden olan ve kötü sonuçlar doğuran tüm alışkanlıklarımızı ortadan kaldıralım. Ne bizim ciğerimiz yansın, ne de hayvanlarımızın, bitkilerimizin ciğeri yansın. En güzel türküler, şarkılar ve şiirler çiçeğe, ormana yazılmadı mı? Duygularımıza sahip çıkalım. Çocuklarımıza en güzel hediyemiz olan ebedi mirasımız ormanlarımıza sahip çıkalım.